Eksun Gıda halka arz oluyor. Eksun Gıda, paylarını halka arz etmek için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulundu. Taslak izahnamesi yayınlanan şirketin, halka arzının oransal dağıtım yöntemiyle gerçekleşeceği biliniyor. Şirket paylarının yüzde yirmi üç virgül on dördüne denk gelen on beş milyon kırk iki bin beş yüz iki adet pay, Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler liderliğinde, S P K'nın onay vermesi halinde oransal dağıtım yöntemiyle halka arz edilecek. Sermaye Piyasası Kurulu'nun onayını bekleyen şirket, halka arzın iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında halka açılmayı planlıyor. Halka arzda tahsisat grupları. Yurt içi bireysel yatırım. Yurt içi yüksek başvurulu bireysel yatırımcı. Yurt içi kurumsal yatırımcı. Yurt dışı kurumsal yatırımcılar olarak ayrılacak. Eksun Gıda. İstanbul Sanayi Odası'nın iki bin yirmi bir yılı Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi kuruluşu sıralamasında üç yüz yirmi dördüncü sırada yer aldı. Eksun Gıda, otuzdan fazla ülkeye otuz milyon doların üstündeki ihracatla ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Yaklaşık doksan altı bin metrekare açık ve kapalı alana sahip olan Eksun Gıda, yıllık altı yüz bin ton buğday kırma kapasitesi, organize dağıtım ağı ve yaklaşık kırk iki bin ton buğday depolama kapasitesiyle ülkemizin lider un üreticisi olarak biliniyor. Gelirlerinin yaklaşık yüzde yirmi beşi ihracattan oluşan Eksun Gıda'nın yıllık ihracat geliri elli milyon dolara ulaşırken, otuzdan fazla ülkeye ihracat yaparak bu alanda da sektörünün lider firmalarından olan Eksun Gıda'nın Batı Afrika, Endonezya ve Filipinler başlıca ihracat pazarları arasında yer alıyor.